Herkese merhaba. Bugün size karnabahar kızartması tarifi vereceğim. Normalde karnabahar sevmeyenler bile karnabaharı bu şekliyle sevip yiyorlar. Ee, karnabaharları önce haşladım. Bir yirmi dakika kadar. Şu an bayağı hepsi yumuşak oldu. Daha sonra da soğumaya bıraktım. İyice soğusunlar. Çünkü sıcakken aldığınız zaman parçalanıyorlar. Parçalanmasınlar diye güzelce soğuttum. Şimdi kızartma için sosunu hazırlayacağım. Ee, kızartacağım yağı da buraya çıkardım. Onun da altını açacağım. Biz sosu hazırlayana kadar yağ da ısınmış olsun. Öncelikle yumurtalarımı kırmakla başlıyorum. iki yumurta kullanacağım bu tarif için. Yumurtayı sütle çırpacağız. Bir bardak süt yeterli geliyor bu tarif için. Evet, yeterli. Öncelikle yumurtayı ve sütü güzelce çırpalım. Süt ve yumurta tamamen karıştıktan sonra içine bir bardak un ilave ediyorum. Aynı zamanda bir de tuz ilave edeceğim. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra karnabaharları alalım. Hazırladığımız sosun içine batıralım. Her yerinin güzelce sosa bulanmış olmasına dikkat edelim. Daha sonra ısıttığımız yağın içerisine karnabaharları dikkatlice koyalım. Isıttığımız yağın içerisine karnabaharları dikkatlice koyalım. Yağın altını çok açmamakta fayda var. Çünkü eğer çok açarsak dışı hemen kızaracak, içi hamur kalacak. O yüzden orta ateşte dikkatli bir şekilde kızartalım.
Karnabaharlar kızarmaya başladı. Ben de onları yavaş yavaş çeviriyorum. Her tarafı eşit derecede pişsin istiyorum. Diğerleri daha kızarmamış. Karnabaharlar güzelce kızardı. Şöyle arkalarını da çevirelim. Kızaranları alacağım zaten.
Karnabaharları alacağınız kasenin altına da bir peçete sererseniz fazla yağını da peçete emmiş olur. Ben yağına sarımsaklı yoğurt ve salçalı tereyağlı sos yapacağım. Çok yakışıyor. Size de tavsiye ederim. Bunlar tamamen kızardı. Hemen tabağıma alıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Diğerlerini de zaten sosun içine koymuştum. Hemen bunları alıp onları yağ atacağım. Çok güzel kokuyor. Karnabahar yemeğini sevmeyen bile karnabahar kızartmasını seviyor. Ben yemeğini de severim. Kızartmasını da, salatasını da, haşlamasını da her türlü severim. Evet, karnabaharlarımızın hepsi pişti. Altlarına ben şöyle beyaz bir peçete koydum yağını emsin diye. Zaten çok da yağ emmedi. Üzerine salçalı sos, salçalı ve tereyağlı sos, sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Görüntüsü de gayet güzel. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.